Merhaba Ethan, merhaba Mark, nasılsınız?
Ha.
Bizimle birlikte topa vur sayıyı öğren oynamak ister misiniz?
Abusha.
Harika, hadi oynayalım. Sahanın ortasına git Ethan.
Ah.
Mark, sen de gol çizgisinin arkasına git.
Hehe.
Sepetten bir numaralı topu seç Ethan.
Ah.
Şimdi bir numaralı topu Mark'a at Ethan. Mark, bir numaralı topu gol çizgisinin arkasına geçmeden tutmaya çalış.
He.
Oh.
Tekrar dene Ethan. Bu sefer iki numaralı topu seç.
Ah. Oh.
Oh. Ha. Oh.
Muhteşem! Bir gol attın Ethan.
Yoo-hoo.
Bu eğlenceliydi.
Mm.
Şimdi sıra sende Mark.
Ha ha.
üç numaralı topu seç Mark.
Pumpara. Da.
Şimdi üç numaralı topu Ethan'a at Mark.
Ah. Ha ha.
Ah. Phew.
Vay canına Mark, ilk golünü attın.
Ah.
dört numaralı topu deneyelim Mark.
Kitaba?
dört numaralı topu Ethan'a at Mark.
Ah. Ha ha.
Ah. Phew.
Bu sefer gol atamadın Mark.
Oh. Bambimbu.
Eşitliği bozmak ister misin Ethan?
Aha.
beş numaralı topu seç Ethan. Zafer için Ethan. beş numaralı topu Mark'a at.
Ah.
Hehehehe. Ah.
Mm-mm. What?
Bravo Ethan.
Bugün bir sürü sayı öğrendiniz.
Ha. Huh.
Özetlemek ister misiniz?
Ah.
bir, iki, üç, dört, beş. Bugün çok eğlendik. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Yoo-hoo.